Hey! Karnaval, festival tüm hızıyla de, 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 de aynı anda eller böyle sol el, le, de, de, de devam ediyor. Sen hala, sen hala, sen hala farkına, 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 farkına varmadın mı yoksa? I, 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 Lucky Pallerai, She Lucky I. Herkes hoş geldi. Karnaval, festival tüm hızıyla de, de, de devam ediyor. Bravo baby! Herkes, herkes, istisnasız herkes hoş geldi. Karnaval, festival tüm hızıyla de, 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 de. İnsanların tepkilerini çek. De, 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 de devam ediyor. Hepiniz, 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 hepiniz. Ay aman seksi erkek başkanımız. Hoş ki seksiliğe bak, yürüyüşe bak, göbeğini sevdiğim. Ay ay hey hey hey. Karnaval burada. Festival burada. Coşku burada. Heyecan burada. Rova Peleraya. Herkes, herkes, istisnasız herkes hoş, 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 hoş geldi. I, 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 Lucky Pellerai. Amanın, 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 amanın ben yandım. Eltime görünce ben kaldım. Coşku, heyecan, coşku, heyecan. She, Lucky A.
Lucky Teddy, Rocky, Lucky, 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 Lucky.
Herkes hoş geldi. Fişlerde, beşlerde, fresh'te. Coşku burada, heyecan burada. Sen hala, sen hala, sen hala farkına, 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 farkına varmadın mı yoksa?
Amanın, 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 amanın ben yandım. Eltime görünce ben kaldım. Ket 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 kardeşim. Beş birler, onlar girirler.
Biz öyle demiyoruz. Biz ne diyoruz? Biz beşler, beşler. İşte karizmatik erkek dernek başkanımız Elton John'un küçük kardeşi Melton John. El salla Melton. Yay! Melton da burada. Sen hala ananın evinde misin yoksa? Ay. Çok teşekkür ediyoruz. Ülkemizi Los Angeles'ta temsil ediyor. Ay, ay, Şimdi Rocky Live. Karnaval, festival tüm hızıyla de, de, de devam ediyor. Sen hala ananın evinde misin yoksa? Üzülürüm. Bak burada kim var? Karizmatik Erkek Dernek Başkanı.
Şöyle rock your line.